Poyraz. Poyraz ne oldu? Ne oldu? Poyraz bak bakayım. Poyraz. Ayşegül ne olmuş? Ambulans çağır. Ambulans çağır, ambulans çağır. Zülfikar! Bana bak, bana bak. Zülfikar! Yok yok. Canım, canım bana bak. Bir şey yok. Bir şey yok, iyi olacaksın. Bir şey yok, bende kal. Bana bak. Buradayım. Buradayım sevgilim, buradayım, buradayım, buradayım. Buradayım, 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 buradayım. Tamam. Bir şey olmayacak. Canım Poyraz. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Bana bak. Buradayım. Hadi. İyi olacaksın. Bırakma kendini.
Hepsi manyak bunlar.
Yok, yok. Yok. Poyraz. Poyraz. Yok yok, bana bak. Bana bak, bana yok. Gitme. Buradayım ben. Buradayım, git gitme. Ölemezsin. Aa, buradayım sevgilim. Burada Ayşegül burada bak. Baba! Baba! Baba ne oldu sana baba? Baba! Baba! Baba ne oldu sana? Baba bırak beni baba! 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 Poyraz. Buradayım ben. Kendine gel. Kendine gel. Ayşegül burada bak. Poyraz. Bırakma. Bırakma beni, bırakma. Sakın. Sakın buradayım ben. Bana bak. Aa! Gitme gitme gitme. Hayır. Aa! Ben de kal. Ben de kal, buradayım. Bak. Ayşegül'üm burada. Aa! Bırakma beni, bırakma. Yok yok. Bir şey yok. Gerçekten bir şeyin yok. Geçecek. Sana bir şey olmaz ki.
İsa abi. Benim babam öldü mü şimdi?
Üzülme Sinan.
Ama benim babam öldü. Nasıl üzülmeyeyim ki?
İnanmıyorum ben. Poyraz ölmedi. Ölmedi o. O numara yapıyor. O hesabı vardır gene. Değil o değil. Dur.
Ayşegül Hanım.
Dur bırak. Ayşegül bırak. Değil. Kefeni açın. Kefeni açın bakacağım bir kere.
Kızım olur mu öyle şey? Defnedeceğiz şimdi. Kızım iyi misin?
Baba oyun yapıyor gene Poyraz'ı biliyorsun. Bak yemin ederim o değil. Vallahi o değil. Bir kere bakayım, bir kere yüzüne bakacağım. Dur. Ne olur, ne olur, ne olur yalvarırım açın. Aç sana! Aç!
Baba! Baba gitme baba lütfen baba gitme. Baba gitme baba. Baba. Baba gitme baba. Baba gitme baba lütfen. Baba. Baba. Baba lütfen gitme baba yeter baba lütfen ya baba. Baba gitme baba lütfen baba. Baba. Baba.